Görmüş olduğumuz arazi toplamda bin altı yüz yirmi bir metrekare olup Antalya Kemer Kumluca ana yolu üzerinde bulunup yola cephesi olan Rızai Taksimi mevcut hisseleri tapuludur. Toplam arazi metrekaresi hissemize düşen bin altı yüz yirmi bir metrekaredir. Arazimiz ticari alanda kullanılabilir. Otel, restoran veya petrol deposu olarak kullanılabilecek ticari alana mevcuttur. Elektrik, yol ve suyunda problem yoktur. Çevresinde oteller ve restoranlar mevcuttur.